Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefonumun açılışını yapacağım. Açalım.
Yeter miyiz?
Böyle bir şey çıktı. Buradan da açacağım herhalde bunu. Burada bir şeyler var kağıt gibi. Onları bilmiyorum, karışmıyorum. Şöyle böyle bir şey çıkarıyorum arkadaşlar.
Bilgileri dinleyemediniz. Bilgileri
Çıktı. Nereden açıyorum bunu? Buradan mı? Böyle mi? Açtım. Bakın. Böyle arkadaşlar. Güneş de parlıyor. Böyle. İçinden ne çıktı?
Uysal. Uysal.
Şarj aleti çıktı. İşte bu çıktı.
Almış.
Bunu anlamadım ama niye koymuşlar.
Anneciğim var ya.
Şöyle tekrar kapatalım. Koyalım. Çok güzel arkadaşlar.
Ortamda kal. Kal. Kalkar.
Nasıl bir şey bu ya?
Küslükler. Küslükler ortadan kalkar. Bayramlarda küs olanlar barışırlar.
Çok güzel.
Küslükler
Şöyle koyayım yerine tekrar.
küslükler
Ters bir şekilde idare edelim. Şöyle.
Yok, orada yazıyor ya küslükler. Demonstrasyon
Buradan çıkan şeyini yeri geri yerine koyuyorum.
Verilmez ya. Hastanede hastanede bahane arıyorlar veremediğine.
Yazdım.
Kimse de yok. Kadın o birine takmış.
Düzgün koyamadım mı bu telefonu?
Kurban Bayramı dört gün sürer. Dördü bu. Yazılar hiç kokmuyor ama.
Ama bu fazla
Ya al bir de altına bak. Öbür sehpada yaz.
Bu olur mu? Bunu olur mu?
Öbür sehpada yaz.
Çek şu sandalyeyi.
Sallamıştı.
Şey Ya babaanneyi sıkıştırdın orada ya.
Bakalım bu telefon.
Yok, oradan sonra sen yapacağız da. Yazılmadı çok.
Irmak.
Efendim.
Telefonu getir anneciğim.
Bitti zaten. Geriye ne koyuyorum?
Babanın telefonunu getir.